Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeniden bir videoda hoş geldiniz. Arkadaşlar Terraria'nın 5. bölümünü çekeceğim. Şimdi arkadaşlar Terraria'ya başlayalım. 4. bölüm Cthulhu'nun beyninin resmini koymayı başaramadım. O yüzden hepsini izlerseniz bulursunuz. Yani ben çok bulamadım. Hani o görüntüsünü bulamadım YouTube'da ona tıklarken. Bir silahçı arıyoruz şimdilik. Şimdi bakalım envanterimizden bir sandık yapalım. Bayağı bir eşyamız var. Bu eşyaları ne yapacağız? Sandık yapabiliyor muyuz? Bakayım arkadaşlar. Sandık, evet yapabiliyoruz. Yaptık. Şimdi bunun içinde bir şeyler koyabiliyoruz. Şuna çok komik oldu. Gerçekten çok komik oldu. Şunu. Ayna gerekli. Şu da gerekli. Çok gerekli değil. Şu. Tohum da gerekli değil. Mum gerekli. Şunu buraya koyalım. Şu da buraya. Bu da şuraya. Şu da. Bu merdiven de şuraya. Evet arkadaşlar şimdilik böyle. Bir şeyler mi diyorsun? Dur ben de diyeyim. What? Ne diyor? Bilmiyorum. Şimdi envanterimizi düzenledik. Ondan önce şöyle bir şey yapacağım. Ha. Arkadaşlar bakın şimdi şuraya da yapacağım. Ha. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar çok iyi. Tamam. Her şeyi düzenledik. Haritaya bakalım. Tamam. Hedefimiz şurası. Ay, hayır, hedefimiz şurası arkadaşlar. Tam iki tane hedef koydum. Oraya ulaşmamız için ilk önce hadi başlayalım. Ama oraya ulaşmadan önce tamam sağımızdan. Sabah yapmamıza gerek yok. Zaten son şey olacak. En yer altına inmeyi planlıyorum arkadaşlar. Hiç görmediniz. Hiç görmediniz. Hiç mi hiç görmediniz. Ama ondan önce arkadaşlar ses kısacağım. Ses kısacağım. Çünkü arkadaşlar şeyden dolayı. Şimdi arkadaşlar 4. bölümde sesim oyundan duyulmuyordu sesim. Bu oyunda da böyle yapayım dedim. Kısık yapayım dedim. Oyun dondu. Tamam. Çok iyi gidiyoruz.
Bakalım hayvan yaratığını yükseltelim. Tamam, illa bir tane hayvan çıkar şimdi. O yüzden elimize alalım kılıcımızı. Bakın. Birinci hayvanımız. Öldürdük. Aşağı tanda oyun çok donuyor. Arkadaşlar oyun acayip dondu şu an. Neyse. Ah orada. Sen de. Uğur böceği mi? Bu da ne? Tamam arkadaşlar şimdi gidiyoruz vagonla. Evet. Of. Heh. Tamam. Şuradan çukur kazdık. Biraz daha aşağı inelim. Ay. Suya batmayalım bu arada. Evet, hedefimize şimdilik ulaştık. Alalım kazmayı. Basalım tuşa. Başlayalım kazmaya. Gidiyoruz. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bunu mu yapsak? Bakalım, yakalım. Haberimiz iyi ki varmış. Arkadaşlar şu ağlar örümcekleri var. Orada illa bir tane örümcek çıkacak. Bakın. Gördünüz mü? Vay, değerli zümrüt. Ben belki şu zümrütleri alayım. Şunu çıkarayım. Ha. Ah, bu da ne? Ay, o da neydi?
Arkadaşlar hazır. Lan yine mi? Yeter artık. Artık hiç kimse gelemez. Şöyle arkadaşlar şu alt. Ama bakın gelemedi. Şu zümrütleri alalım. 5. bölümde. Heh, iyi. Sen orada debelen zaten, debelen. Ben seni öldüreceğim. Öldüremiyorum. Umarım geçiyorum çünkü. Çünkü çok şanslısın. Normal şu an seni öldürmüş olmam lazım. Vereceğim ben. Kazmaya başlayalım. Resmen örümcek dolusu ya. Kapatalım şunu artık. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Tamam. Doğru ya. Şimdi arkadaşlar hazırlanıyoruz. İlk önce tamam. Gidemiyorlar. Gördünüz mü? İnelim. Hadi. Yallah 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 yallah. Gelin gelin. Korkmuyorum sizden. Ah ah. Fazla şey yedim. Ya siz bu havalarda nasıl yaşıyorsunuz? Ben zor zor şey oldum. Sen de öl. Gelemiyor mu? Ha. Gelemiyor. Dondu mu? Ha. Bir aydınlansın. Gelemiyor musun? Ben oraya gelirim. Nasıl mı? Böyle. Ha, çok basitmiş. İşte bir tane lav. Vay, burada devam var. Burada bir mağara var sanki. Neyse şimdilik biz en aşağıya gitmeye çalışıyoruz. Kazmaya devam. Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. En derine gidiyoruz. Bir tane lav aşağımızda. Onu aşmak en kolayı. Nasıl açacağız biliyor musun arkadaşlar? Şimdi bekleyelim. Yaklaşınca Yaklaştık. Yandan. Işığımızı da koyalım. Tamam, kazmaya devam edelim. Şöyle. Ha, iyi bari. Bir şey çıkmadı. Neyse. Aşağıda bir şey var. İyi ki gördük. Kazma o zaman devam ediyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Çok mu gittik? Yok, çok gitmedik. Şimdi arkadaşlar gittik, geldik yani. Mumuzu alalım, yakalım. Bak bak bak. Bir tane vagon. Kazalım. Önce bir vagonda gezelim. Bu beni takip ediyor. Buradan. Oh my god. Peşimden gelemiyorlar. Şimdi sizin üstünüze ben yürüyorum. Hiçbir şey olmadı. Bir sandık mandık bulamadık. Arkadaşlar pardon, şimdi bir değişiklik oldu. O yüzden yanlışlıkla çıktım. Ha, iyi bari. Tamam. Hayır, ah. Bu da ne? Öldürdük. Ah, çok az canlıymış. İşte size dediğim yeraltı. Burası. Anam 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 anam. Ah. Oh. Hop. İşte size dediğim yeraltı. Burası. O da ne? Kim atıyor? Bu da ne? Canavar. Matematik kristal olma. Çünkü beceriksiz. Böyle gidelim. Oh.
Hop artık atamaz. Hop. Kaç kere atacaksın? Kaç kere atacaksın ya? Lan. Yeter ama. Bu kadar da yetti. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Arkadaşlar. Of arkadaşlar canıma bakın. 7 canım kalmıştı. Bu ne? Bu ne ya? <coughs> Şimdi. Bak. Çat. Bakalım arkadaşlar hangisi daha güçlü? Şu daha güçlü. Şunu da evin içine koyalım bir tanesini. Tavşanlar, sincaplar. Yakalayalım onları. Nasıl mı? Açacağız şunu. Alacağız şunu. Sonra şöyle olacak. Alacağız. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım. Hayvan yakalayalım biraz. Uf arkadaşlar ama ne gittik be. Şimdi arkadaşlar kaleye gidiyoruz. Çok uzun olacak. Arkadaşlar bir durun. Kaç dakika olacağıma bakacağım. Neyse arkadaşlar hadi devam edelim. Kaleye gidelim şimdi. Ama çok uzun olur. Arkadaşlar başka bir hesabımı şey yapabilirim size. Başka bir tane hesabım daha var. Onda ağzınız açık kalır kesin ama neyse yapmayayım çünkü sır olarak kalsın o. Bunda çok sandık var.
Bu muydu? Bu muydu geldiği yer? Yardım edelim. Buradan çıkarız. O zaman çıkalım. Örümcek ağlarımla. Arkadaşlar şu an ben hızlandırmıyorum. Of hadi be. Böyle işte. Spiderman. Aa, şu bir şey deneyeceğim. Al, al. Olmadı. Yok, zarar vermiyor, tamam. Ördek. Yakalasaydım. Sen neden bana karışıyorsun? Ben seni bir bumerangla öldüreceğim. Al. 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 Ye onu. Görüşürüz bumerang. Of. Hadi arkadaşlar yakalın. Güzel bir oyun olur. Oo, tam isabet. Tam isabet oldu. Şimdi arkadaşlar gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Sandık. İyi bari sandıktan çok önemli şeyler yok. Artık sesi açalım biraz. Bakalım. Sandık. Abo. Bu kötü yaratıklar bizi öldürür. Onlar savaşmanın zamanı. Gelin. Kim gelmek ister silahımla? Geleceğim ve örümcek.
Gelen olursa headshot. Al sana. Al sana. Al. Tam 3 tane slime öldürmüşüm. Kayanın içine geldik. Hazırlanın arkadaşlar. İniyoruz. İniyoruz. Vay. Çok tuzak kurmuşlar. Oo, dikenlere dikkat. Örümceğe. Ha? Bir heyecanlı bir şey yapacağım. Artık benden günah gitti. Ay yanlış hesap. Yanlış hesaba geldim. Artık benden çok pis günah gitti. Bir canavarla savaşacağım bu bölüm için. Bakalım canavarlara. Zaten çağırmıştık. Bunu bilmiyorum. Bu ne? Ha, bu da ne? Neyse arkadaşlar, şimdi bakalım bunu nasıl kullanıyoruz. Bak bunu hiç anlamadım. Bunu da. Bunu da. Zaten slime. Bu arı.
Etten duvar. Goblin. Goblin? Goblin çağırabiliriz. Hadi arkadaşlar, goblinlerle savaş. Goblinler gittiğinde arkadaşlar videoyu bitireceğim. Arkadaşlar goblinleri yendiğimde videoyu bitireceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bence biraz uzağa gidelim. Bunu ne yapacağız? Belki en azından geçebiliriz. Şimdi geldik. Ha? Ne oluyor? Çağırsana. Çağırsana. Akşam mı olmuş gerekiyor? Akşam çok olmuş. Şu an çok aptallık bir şey yaptım. Goblin çağıramıyorum. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar ben bir videonun ne kadar çekildiğine bakayım. Az önce tam bakamamıştım. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar sizlerle. Bayağı bir uzun çekmişiz. Görüşürüz.